Ekranları sallayan, sosyal medyada akımlar başlatan İnci Taneleri dizisi bu kez de müzikleriyle gündemde efendim. Ankaralı müzisyen Selami Erpolat öyle bir iddia ortaya attı ki müzik camiası sallandı diyelim. Erpolat, Dilber'in arkasında çalmak ilk bana teklif edilmişti dedi, ancak dizide kullanmayı planladığı o Limon Limon şarkısıyla ilgili yapımcısıyla mahkemelik olunca da şöhret de avuçların arasından kayıp gitti. Hayatının aslında fırsatını yapımcısı yüzünden kaçıran Selami Erpolat ilk kez Beyaz Haber'e konuştu.
Yakın bir zamanda bir dizi başladı. Herkes tarafından da biliniyor. Müvekkilim o diziden bir e, teklif almıştı.
İki buçuk beş, yedi buçuk on. Jet ski bunlar, diri diri bunlar, kumarcı bunlar, mafyacı bunlar. Ha hay! Limon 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 enişte.
Dilber'in arkasında siz çalacaktınız değil mi?
Evet, İnci Taneleri.
Açtın gönlünü alsaydın, o kadar soğuk davrandın ki.
Bir gün evde oturuyorum. Merhabalar, ben Buket e, diyerek bir hanımefendi aradı beni. Bir dizimiz için şarkınızı kullanmak istiyoruz. Siz de sahne alacaksınız. İki buçuk beş, yedi buçuk on. İki buçuk beş, yedi buçuk on. Limon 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 ha hay enişte.
İşte bu şarkısını Dilber'in arkasında çalacaktı Selami Erpolat, ancak şarkısı yapımcısıyla davalık olduğu için bu teklifi kabul edemedi.
E, ilgili şarkının dava konusu olduğu gerekçesiyle e, maalesef müvekkilim e, bu dizide oynayamadı.
Eserim mahkemelik, bir sorun olabilir mi dedim. E, sorun oldu.
Müvekkilimin izni olmaksızın eser e, çeşitli şekillerde e, başkaları tarafından kullanılmıştır.
İddiasına göre sözü müziği kendisine ait Limon Limon şarkısıyla İnci Tanelerim'de o oynayacaktı. Ama şarkısı yapımcı tarafından başka birine verildi. O da telif davası açınca dizi projesi iptal oldu. Dilber rüyası rüya olarak kaldı.
Limon Limon klibine beş yüz T L harcadılar. Hani bana klip çekerseniz devamı gelirse ben de ücret talep etmiyorum. Hani bana sahip çıkarsanız diye. Bir klip daha istedim. Biz zarar ettik, çekemeyeceğiz dediler. Kazandığım ücreti alabilir miyim dedim. Sana ne parası vereceğiz diyerek e, tehdit de ettiler.
İddiasına göre bu dava süreci onu Dilber'in arkasında çalmaktan da itti. Üstüne bir de kendi şarkısı için hukuk mücadelesine başladı.
Tarlayı mı satsın, caka mı atsın, ayazda mı yatsın söyle, garip ne yapsın?
Garip ne yapsın diyor Selami Erpolat. İşte bu hikaye onun mağduriyetinin hikayesi. Sermayesi bir sazı ve yazdığı sözleriydi, ancak en büyük zararı güvendiği yapımcısından gördü. Şarkıları başkaları tarafından çalındı, söylendi, ancak gelirinden bir kuruş dahi alamadı.
Biz bu konuda karşı taraftan müvekkilimin maddi ve manevi zararlarının öncelikle giderilmesini istiyoruz. Ayrıca bu videolar e, izinsiz kullanıldı ve e, şu anda da e, sosyal platformlarda e, yayınlanmaya devam ediyor. Bunlardan bir gelir elde ediliyor. Bu gelirlerin de müvekkilime iadesini talep ediyoruz.
İki buçuk beş, yedi buçuk on. Jet ski bunlar biri biri.